Son yıllarda sağlıklı beslenme önemini oldukça artırmıştır. Günümüzde yetiştirilen çoğu ürüne katkı maddesi koyulur. Artık insanlar bu konuda çok bilinçlendiği için katkı maddesi olan ürünleri kullanmaktan çekinir hale gelmişlerdir. Aldığımız ürünler bu katkı maddelerinden dolayı insan sağlığını ciddi anlamda tehdit eder. Çoğu insan göz göre göre insan sağlığını tehdit eden bu ürünlere karşı artık zencefil, zerdeçal gibi doğal, organik ve köylü pazarlarından alınan ürünleri tercih etmeye özen gösteriyor. Bunun yanı sıra çeşitli bitkilerden yapılan detoks suları da çok trend olmasıyla beraber çok tercih edilir. Bu doğal ürünlerden biri de zerdeçaldır. Zerdeçal eskiden çok kullanılan bir ürün olmasa da günümüzde artık tamamen Türk mutfağına girmiştir. Hint mutfağında çok kullanılan köri baharatının asıl maddesi zerdeçaldır. Köri baharatını da muhakkak yemeklerinizde bol bol kullanmalısınız. Ancak zerdeçal en çok şifa veren, özellikle de kanserle savaşan bir besin olmasıyla tanınmıştır. Yapılışı: Bir su bardağı kaynamış ve ılıtılmış su. Bir çay kaşığı toz zerdeçal ya da birkaç dilim taze zerdeçal. Bir tutam karabiber. Bir bardak önceden kaynatılıp ve ılıtılmış suya zerdeçal ve karabiber ekleyerek hemen tüketiniz. Bu yapmış olduğunuz karışımı her sabah düzenli olarak tüketmeye başladığınızda size nasıl faydalı olduğunu fark edeceksiniz. Zerdeçal mucizesi. Vücutta bulunan iltihabı söker atar, cildi gençleştirir. Sivilcelere karşı savaş açar, cildin parlamasına ve pürüzsüz olmasına yardımcı olur. Egzama ve benzeri cilt rahatsızlıklarına iyi gelir. Cildin yaşlanmasını önler ve cilt pigmentasyonunu korur. Kansere karşı savaşır. B altı vitamini sayesinde hücreleri yeniler. Şeker ve diyabet hastalıklarına karşı iyi gelir. Romatizma ve eklem ağrılarını azaltır. Karaciğer hastalıklarını önler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kolesterol seviyesini dengeler. Alzheimer hastalığını önler. Mideyi koruyarak mide hastalıklarını önler ve hazmı kolaylaştırır. Bedende bulunan zehirli maddelerin dışarıya atılmasını sağlar. Sindirim sistemini düzene sokar. Kalbi korur ve kan pıhtılaşmasını engeller. Beyni korur ve hastalıkları engeller. Hafızayı güçlendirir. Gördüğünüz üzere faydaları gerçekten de saymakla bitmiyor. Zerdeçal kullanımının faydaları uzmanlar tarafından onaylanmıştır. Birçok deney yapılarak bu sonuçlar elde edilmiştir. Zerdeçal suyunu eğer zerdeçala karşı bir alerjiniz ya da yan etkisi yoksa muhakkak her gün tüketmelisiniz. Araştırmalara göre bir yıl boyunca tükettiğiniz vakit bedeninizdeki değişimlere hayretle şahit olacaksınız. İlk başladığınız günden itibaren zaman içerisinde çoğu hastalığınıza iyi geleceğini görebilirsiniz. Bununla beraber gün içerisinde iki üç litre su tüketmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı beslenmeye önem vermeyi unutmayın. Tükettiğiniz ürünleri muhakkak araştırınız. Mümkün olduğu kadar organik ürünler tercih ediniz.